Yani baskı uygulanmış mı, uygulanmamış mı? Baskı doğrudan uygulanmamış. Baskı doğrudan uygulanmamış. Baskı nasıl uygulanmış? Baskı ideolojik. Tarih bilincini yok etme, dil bilincini yok etme, destanlarını okutmama ya da yanlış öğretme gibi ideolojik yönden, kültürel açıdan yapılmış. Bundan dolayı da insanlar bilip bilmeden artık yavaş yavaş o bilince gelmişler. Ha, doğrudan mesela Kırgızları yurdundan sürme gibi olaylar olmamış. Ha, başka milletler için olmuş mu? Olmuş. Kırım Tatarları örnek. Kırım Tatarları yurdundan edilmiştir. Sürülmüştür. Ee, Güney Sibirya'daki Türk boylarına uygulanmış. Nasıl uygulanmış? Onların mesela bizim benim adım Nurdin. Babamın adı Kaçkın. Yani Kırgızca bir isimler. Ama Güney Sibirya'daki Türk boylarına gittiğinizde hep Rusça isimleri görürsünüz. Ama bak karşınızda çekik gözlü, esmer bir Hakas duruyor. Ama ismi Ivan, soyadı Alekseyeviç. Yani bir Rus zannedersiniz. Şimdi bana bana, bana Altay'da birisi anlatmıştı. Bir hanım anlatmıştı. Benim ismim vardı diyor. Altayca ismim vardı. Altayca ismim vardı. Sonra pasaport almaya gittim. Oradaki pasaporttaki çalışan ne dedi diyor. Senin ismin şu olacak diye Nadejda diye koymuş kendini. Ağladım diyor orada. Ben nasıl kendi ismini şey yapamam. Böylece de gitti diyor. Benim ismim Nadejda oldu diyor Rusça. Ha, bazı yerler var. Mesela Özbekistan var. Özbekistan Sovyet döneminde bile dilini kaybetmemiş. Yani oradaki Ruslar Özbekçe konuşuyor mesela Özbekistan'da. Geleneğini kaybetmemiş, kültürünü kaybetmemiş. İşte değişik oluyor bu baskı. Ne yapmış Sovyetler Birliği? Çok akıllı yapmış. Yani akıllı dediğimde ben e, olumlu bir şekilde değil, olumsuz bir şekilde anlatıyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi e, ne yapmış? bin dokuz yüz işte Sovyetler Birliği kurulurken kurulurken ne olmuş? Orada Türkistan'ın ayrı bir devlet olmasını isteyen bilim adamları, devlet adamları var. Onları bin dokuz yüz otuzlu yıllarda represya diyoruz. Soykırım. Yani bütün aydınları ne yapmışlar? Sovyetler Birliği öldürmüş. Şimdi sen bir milleti yok etmen, yok etmen için hepsini değil, sadece aydınlarını yok etmen yeterlidir. Aydınlarını. İşte bin dokuz yüz otuzlarda bizim Kazakların, Kırgızların, Özbeklerin bütün aydınları yok edilmiş.
Böylece de millet ne olmuş? Mankurtlaşmış. Yani bütün millette bir bilinç olmamaz, olmaz, olamaz. Bütün millet, milleti yöneten, yönlendiren kimlerdir? İşte aydınlardır. Devlet adamlarıdır, bilim adamlarıdır, yazarlardır, düşünürlerdir. İşte düşünürlerinden, yazarlarından, bir devlet adamlarından ayrılan bir millet ne olur? Başka bir devletin kolayca kurbanlığı olur.